Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. 20 günde TYT Türkçe kampının geldik 3. günde. Bugünkü konumuz sözcük türleri. Sözcük türlerine giriş yapacağız. Genel anlamda sözcük türlerini tanıyacağız. Yani içeriğine bakmayacağız ama özet bir şekilde tek tek sözcük türlerini ele alacağız. Öncesinde hepsi hakkında genel bir bilginiz olsun ki bundan sonra konulara tek tek giriş yaptığım zaman, yani 4, 5, 6, 7. 8. günde her şey daha net yerine otursun. Yani bugün kısa bir video olacak. Yine anlatımı buradan yapacağız. Yine kitap içerisinden sözcük türleriyle ilgili ufak bir etkinliğimiz var. Onu da tamamlayacağız. Ama senden bir ricam var. Sen biliyorsun birinci ve ikinci günde ses bilgisiyle sözcükle yapıyı işlemiştik. Uzun, biraz da karmaşık bir konu olabilir. O yüzden açıyorsun şu dil bilgisi soru bankasını, ses bilgisiyle sözcükle yapıyla ilgili soru çözmeye devam ediyorsun. Eksikliğin varsa mutlaka onu tamamla. Ama bugün sözcük türlerini biz bir girişle halledeceğiz. Genel anlamda sözcük türlerinin alt başlıkları neler? İşte hangi başlığın hangi özelliği var, birbirinden ayrılan farkları ne? Onu sana aktarmış olacağım. Ben hiç vakit kaybetmeden derse geçmek istiyorum ama sen bu esnada ne yapacaksın? Bu videoyu beğeneceksin, kanalıma abone olacaksın. Çünkü Deniz Hocanızın da hedefi 1 milyon abone ulaşmak. Bunun için sen varsan o 1 milyon abone ulaşmak daha kolay olacaktır diyorum. Haydi bakalım ekranımız değişsin ve sözcük türlerine şöyle bir giriş yapalım. Sözcükler biliyorsunuz tek başına kullanılabilen, anlamı ve görevi bulunan sesler topluluğudur. Sözcükler asıl bir anlam taşımakla birlikte kullanıldıkları cümlelere göre, yani bağlama göre farklı görevler alabilmektedir ya da farklı anlamlar da kazanabilmektedir. Zaten o sözcükte anlam konusu, onu 19. günde işleyeceğiz. Ama bugün biz sözcüğün cümle içerisinde aldığı göreve bakacağız. Sözcük türleri kelimenin cümle içinde yüklendiği göreve göre oluşmaktadır. Yani görevine göre bir sözcük farklı türlerde karşımıza çıkabilir. İsim olarak çıkabilir, sıfat olarak çıkabilir, zarf olarak çıkabilir vesaire. Mesela çok sözcüğünü ele alalım. Bak, çok sözcüğü birçok görevde karşımıza çıkabilir. Mesela şöyle desem, seni görmeyi çok istemişti. Şimdi burada zarf olarak kullanmış. Çünkü zarflar biliyorsunuz bir görev olarak da yüklemin, eylemin ne kadar yapıldığını gösterir. Mesela istemişti. İyi de ne kadar istedi? Çok mu istedi? Az mı istedi? Buradaki çok bu sefer bunu gösteriyor. Eylemin ne kadar yapıldığını gösteriyor. Şimdi ikinci örneğe baktığımız zaman çoğu bize bakıyordu. Bu sefer de ismin yerine geçmiş. Yani çoğu bize bakıyordu. Oradaki 10-15 kişi. Kim onlar? Ahmet, Mehmet, Ayşe ama bilmiyoruz. Ama ismin yerine geçen bir sözcük var, çoğu. Ama belirsiz bir anlamda geçmiş. Dolayısıyla buna da belgisiz zamir diyoruz. Bak, ismin yerine geçmiş zamir, gördün mü? Aynı sözcük bu sefer zamir olarak karşımıza çıktı. Bir de üçüncü örnek var. Çok öğrenci sınavda başarısız oldu. Bak, çok öğrenci ya da çoğu öğrenci. Kaç kişi belli değil. Yine yukarıdaki örnek gibi ama bu sefer öndeki ismi gösteriyor.
Çok öğrenci. Mesela yukarıdaki sadece çoğuydu. Ama aşağıdaki çok öğrenci ya da çoğu öğrenci desem aynı şey olacaktı. Çünkü öndeki ismi gösteriyor ama kaç öğrenci olduğu belli değil. Onların kim olduğu belli değil. İşte biz buna belgisiz sıfat diyoruz. Dolayısıyla burada da sıfat olarak kullanılmış. Gördüğünüz gibi aynı sözcük farklı cümlelerde, farklı yerlerde, farklı türlerde karşımıza çıkabiliyor. Ve sözcük türlerini biz genel anlamda isim soylu sözcükler ve fiil sözcükleri olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Mesela isim soylu sözcüklere bakalım. Bunlardan birincisi isimdir. İsim nedir? Varlıkları ve kavramları karşılayan sözcüklerdir. Mesela masa diyorum. Masa ne oldu? Bir varlığı karşılayan bir isim oldu. Ya da Deniz Hoca diyoruz. Ya sonuçta bir insanı karşılayan bir isim. Bak isim diyorum. O sözcükler isimdir. Bir de sıfatlar vardır. Aynı zamanda ön adlar deriz. İsmin önüne gelir. O yüzden ön ad diyoruz. Ve o ismi çeşitli açılardan belirtir, niteler vesaire. Mesela masa dedik. Masayı tekrar yazayım ama nasıl masa? Mesela büyük masa. Gördün mü? Bu masanın özelliğini gösterdi. Büyük masa. Ya da bir masa ya da hangi masa desem bu sefer soru yoluyla göstermiş oldu. Ya da güzel masa dedim, niteleme yoluyla gösterdi. Ya da birçok masa dedim, belgisizlik yönüyle göstermiş oldu. Bu da sıfattır. Yani ismin önüne geliyor, ismi gösteriyor ya da niteliyorsa bu sıfattır. Bir de zamirlerimiz var. Aynı zamanda biz buna adıl diyoruz. Neden adıl diyoruz? Çünkü ismin yerine geçiyor. Mesela masa örneğini verdim ama artık masa demeyeceğim. Diyeceğim ki şu. Bak şu anda üstünde ders anlatıyorum. Şu. Bak hemen yazalım. Şu güzeldi. Şimdi ismin yerine geçti. Değil mi? Masa yerine şuyu kullanmış olduk. İşte buna da zamir denilecek. Tabii zamirin ne çeşitleri var? Mesela insan yerine de kullanabilirim. Diyebilirim ki sizler gelecekten umutlu olduğumuz kişilersiniz. Şimdi sizler insanların yerine geçti. Çünkü sen Ahmet'sin, Ayşe'sin, Ela'sın, Fatma'sın, değil mi? Ali'sin, Mehmet'sin, Abdülkerim'sin, Simge'sin, Betül'sün, Sümeyye'sin. Ama sizin isimlerinizi tek tek saymak yerine sizler dedim. Yani insanların isminin yerine geçti. İşte bu da zamirdir. Ama çeşitleri var. Mesela şu güzel derken işaret yoluyla gösterdiğim için bu işaret zamiridir. Ama sizler insan isminin yerine geçtiyse o zaman da şahıs zamiri olacak. Bir de zarf var. Aynı zamanda biz buna belirteç diyoruz. Bunlar da fiilleri ya da eylemsileri bazen de çok ilginç bir şekilde mesela sıfatları gösteren, belirten sözcüklerdir. Mesela az önce söyledim ya da şöyle diyelim. Güzel dedik ya yukarıda. Bunun yerine şöyle diyeceğim. Güzel yendik. Nasıl yendik? Güzel yendik. Bu sefer güzel fiili yüklemi gösterdi. Bu ne olur? Zarf olur. Ya da ne zaman yapıldı? Mesela ne zaman yendik? Akşam güzel yendik. Bak ne zaman yapıldığını gösterirse yine zarf olur. Yani bir eylemin durumunu, zamanını, miktarını, işte hadi kafanız karışmamak için o kısma girmeyeceğim. Bazen yerini de gösterir. Sözcüklere biz zarf diyoruz. Bir de edat vardır. Cümleye çeşitli ilgiler katan sözcüklerdir. Tek başlarına bir anlamı olmaz. Mesela kadarın tek başına bir anlamı var mı? Gibinin tek başına bir anlamı var mı? Mesela kadar ne demektir desem Bir şey söyleyemezsin. Gibi ne demektir desem bir şey diyemezsin. İçin ne demektir desem bir şey diyemezsin. İşte bunlar da edat. Bir de bağlaçlar var. Bak adından da anlıyoruz. Bağlaç. Bağlıyor. Bir şeyi bağlıyor. Neyi bağlıyor? Ya kelimeleri ya da cümleleri birbirine bağlayan sözcüklerdir. Mesela ve ile bazen edat bazen bağlaçtır. Ona daha sonra değineceğiz. Ama, fakat, lakin diye devam eder. Bunlar da bağlaçlar olarak çıkar. Cümleleri birbirine bağlar ya da kelimeleri. Mesela Ahmet ve Deniz okula gitti. Ya da okula geldi ama derslere girmedi. Bak ne yaptı? İki ayrı cümleyi bağlamış oldu. Bir de ünlemimiz var. Şaşırma, korkma, seslenme duyguları bildiren sözcüklerde. Eyvah kalem yere düşüyordu mesela. Burada ne yaptım? Bir ünlem kullanmış oldum. Çünkü anlık duygumu, korkumu, sevincimi vesaire paylaşmış oluyorum. Bunlar da ünlemlerdir. Şimdi fiil olan sözcükler var. Bunlar da tabii ki tek olarak karşımıza çıkıyor. Fiillerdir ya da bir diğer ismiyle eylemlerdir. Bunlar da iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdir. Bir de şu isim soylu sözcükler var ya, oraya hani kafanızı karıştırmamak için eklememiştim ama bir dipnot olarak ekleyelim. Fiilimsileri isim soylu sözcükler olarak alabiliriz. Ama fiilimsilerin ne olduğunu şimdi değil, daha sonra sizlere aktaracağım. Şimdi fiil olan sözcükler bir işin, oluşun, hareketin bildirildiği sözcüklerdir. Hemen örneklere bakalım. Mesela bunlar şimdi gözlerimin önünde canlanıvermişti. Bak canlanıvermişti. Gözümün önünde bir şeyler canlanıverdi. Hareketlilik var değil mi? Bir şeyler canlanıyor. Bir şeyler düşünüyorum, hatırlıyorum. Bak bu hareketlilik nedir? İşte fiildir. Kapı merdiveninde ihtiyar bir adam çömelmişti. Şimdi çömeliyor bak, eğiliyor. Hareketi ifade ettiği için bu sözcük fiildir. Düşünmek bak yine aynı şekilde bir eylemin adıdır. Düşünme eylemi. Bir sonuçta emek harcıyorsun, enerji harcıyorsun, düşünüyorsun, kendini zorluyorsun. Bir eylem, bir hareket. Tamam görmüyorsun ama beynin içinde bir hareketlilik var. O yüzden eylemdir. Mesela yumruğunu bastı. Bak basıyorsun, bir eylemde bir harekette bulunuyorsun. Bunlar da fiillerdir. Şimdi bir de pekiştirme bölümüne bakalım. Orada birkaç tane sözcüğü ele alacağım. Yine dediğim gibi bazı önemli noktalara değineceğim ama bundan sonraki videolarda tek tek zaten detaylıca ele alacağız. Yani isimlerle başlayacağız, sonra sıfatlar, zamirler, zarflar, edatlar, bağlaçlar, ünlemler, fiiller. Bundan sonra bir 7-8 günümüz bu şekilde ilerlemiş olacak. Neyse şimdi ilk örneğe baktım. Diyor ki bir gün 1 milyon abone ulaşacağım. Şimdi burada birlerin altını çizmişiz. Bunların türü nedir? Bak 1, 1, 2 tane 1 var. Bakıyoruz bir gün, bir de 1 milyon. Şimdi bir ismin önüne gelmiş bir ismi gösteriyor bunlar. Doğru mu? O zaman yukarıda da söylemiştim. Neydi bu? Sıfattı değil mi? Sıfattı çünkü isimlerden önce gelip onları belirten ya da niteleyen sözcüklerdi. Ama her ne kadar bir bir aynı olsa da farklı anlamlarla belirtiyor. Mesela bir gün derken bir belirsizlik anlamı var. Yani öyle bir gün gelecek ki ben 1 milyon aboneye ulaşacağım. Ama o gün hangi gün bilmiyorum. Yani herhangi bir gün 1 milyon abone ulaşacağım anlamı var. Yani buradaki bir sıfattır ama unutma belgisiz sıfattır. Çünkü belgisizlik yönüyle ismi gösteriyor. Buradaki 1 milyon abone ise bellidir. Yani 999.999 kişi değil.
1 milyon. Yani milyon sözcüğünü gösteriyor ama sayı yönüyle gösteriyor. Bu da sayı sıfatı. İşte karşına böyle birler çıkarsa bu mantığı asla aklından çıkarma. Hatta şunu yap. Mesela 2 gün 1 milyon abone ulaşacağım. Oluyor mu? Olmuyor. Yani birin yerine 2, 3, 4, 5 getiremiyorsanız bu belgisiz sıfattır. Ancak birinin yerine 2, 3, 4, 5 rakamlarını koyabiliyorsanız o sayı sıfatıdır. Mesela bir gün 2 milyon abone ulaşacağım. Bak oldu. 3 milyon abone ulaşacağım. Oldu ama 2 gün 1 milyon abone ulaşacağım. Olmuyor. Anlam bozuluyor. Dolayısıyla bu şekilde de ayırt edebiliriz. Yine az önce söylemiştik. Çoğu zaman sahilde tek başına yürürdü. Buradaki çoğu nedir? Sıfattır. Çünkü öndeki ismi gösteriyor. Ne zaman? Çoğu zaman. Bak ismi tabii belirsizlik yönüyle gösteriyor. Dolayısıyla belgisiz sıfat olacak. Öğrencilerin çoğu sınıfı geçti. Bak öğrencilerin çoğu. Yine çoğu çıktı karşımıza ama burada farklı bir durum var. Çoğu isimlerin yerine geçmiş. Mesela yukarıdaki zamanı gösteriyordu. Çoğu zaman. Ama burada öğrencilerin çoğu derken isimlerin yerine geçmiş. İşte Ahmet, Fatma, Ayşe tekrar söylüyorum. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? Belgisiz sıfat olacaktır. Bugünlere gelebilmek için çok çalıştım. Ne kadar çalıştım? Çok çalıştım. Bu da miktar zarfı olacaktır. Hemen sıradaki örnek gelsin. Ne bakıp duruyorsun bana? Şimdi buradaki ne tabii çok tehlikeli. Neden tehlikeli? Çünkü karşımıza çıkabilir, sınavda da çıkabilir, kafamızı karıştırabilir. Ne normalde unutma soru zamiridir. Mesela ne aldın pazardan dersem bu ismin yerine geçiyor. Mesela ne aldın? Ekmek aldım, domates aldım. Doğru mu? Mesela ismin yerine geçiyor. Bu zamirdir. Soru zamiri tabii ki. Çünkü soru anlamı katıyor ne? Bir de ismin önüne gelip ismi gösterebilir. Mesela ne gün geliyorsun? Bak yine soru soruyor ama bir ismi göstererek soruyor. Dolayısıyla bu da soru sıfatı olacak. Ve unutma üçüncü seçenek. Bak birincisi aslında neler soru zamiridir. Ama gördüğünüz gibi soru sıfatı olarak da kullanılabilir ve bazen de soru zarfı olarak kullanılabilir. Eğer niçin anlamında kullanılırsa o zaman hemen yazalım, soru zarfı oluyor. Mesela ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun bana? Yani niçin bakıyorsun? Ya da ne dönüp duruyor havada kuşlar? Hani Cahit Sıtkı Tarancı diyor ya. İşte oradaki ne nedir? Unutma. Soru zarfıdır. Ya da bir şarkı vardı. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bak ne ağlarsın. Yani niçin ağlarsın anlamı var orada. O da soru zarfı olacak, unutma. Şimdi bir diğer örneğe gelelim. Nasıl bir bıyığı vardı? Şimdi nasıl'a baktığımız zaman yine çeşitli görevlerde kullanılabilir türlerde. Ama burada bir ismi gösteriyor. Nasıl bir bıyığı vardı? Mesela cevap veriyorum. Keskin bir bıyığı vardı. Olur mu böyle bir şey bilmiyorum ama. Ya da ne diyelim? Uzun bir bıyığı vardı. Şimdi nasıl bir bıyık? Uzun bir bıyık. Nasıl bir bıyık? Keskin bir bıyık. Ne oldu? İsmin önüne geldi. Soru yoluyla ismi gösterdi. O zaman ne olacaktır bu da? Soru sıfatı olacaktır.
Ona ne zamandır benzin almadım. Şimdi çok güzel bir örnek var. Az önce demiştim ki mesela şu masa derken şu daha doğrusu nedir? İşaret zamirdir. Ama sizler dediğim an insanların yerine geçtiği için şahıs zamiridir. Şimdi o çok tehlikeli bir zamir. Çünkü yerine göre kişi zamiri olabilir, yerine göre de işaret zamiri olabilir. Nasıl anlayacağız? Eğer bir insanı gösteriyorsam mesela o bugün okula gelmedi. Bak Ahmet'in yerine kullandım, Ayşe'nin yerine kullandım. O nedir? O kişi zamiridir. Eğer şöyle dersem onu çöpe attım. Ya da o görünmüyor ortalıkta. Yani kalemden bahsediyorum. İşte insan dışındaki bir varlık yerine geçtiği için işaret zamiri olur. Bakıyoruz buraya. Ona ne zamandır benzin almadım. Burada kastettiğim nedir? Arabadır değil mi? Arabaya ya da motosiklete benzin almadım anlamı vardır. Dolayısıyla insan dışındaki bir varlığı gösterdiği için biz buna işaret zamiri diyeceğiz. Ama ismin yerine geçtiği için de zamirdir. Güzel bir elbiseyle gelmişti. Şimdi diğer örneğe bakıyoruz. Güzel bir elbiseyle gelmişti. Yine bir karşımıza çıktı. Siz bunu ayırın bakalım. Buradaki bir nedir? Belgisiz midir yoksa sayı sıfatı mıdır? Bunu yorumlar kısmına yazacaksınız. Yine burada güzel var. Bunun da ne olduğunu lütfen yorumlar kısmına yazınız. Bakıyorum. Evet, isimlere geldik ama onu yarın anlatacağım. Bugünlük bu kadar diyorum ve artık veda etme zamanı geldi. Üçüncü günde tamamladık. Ne dedim? Üçüncü günde sözcük türleriyle ilgili bir giriş yapacağız. Yine bu kitaptan hem konuyu anlattım hem de etkinliği yaptım. Ama yarın artık isimlere geçeceğiz. Sonra sıfatlar, sonra zamirler, zarflar, edatlar, bağlaçlar, ünlemler diye devam edeceğiz. Daha sonra tabii fiiller kendi başına çok çok büyük ve ayrı bir konu. Ben burada veda diyorum. Bugün sizlere bırakıyorum ama lütfen ses bilgisi ve sözcükte yapıyla ilgili soru çözmeyi unutma. Sözcük türleriyle ilgili tekrar dinle. Kafana bazı şeyler yerleşecek. Bundan sonra sıfatla zamir arasındaki farkı anlattığım zaman bu ders senin işine çok yarayacak. Yani bugünkü ders evet kısa ama giriş anlamında harikaydı. Öncesinde seni bilgilendirdim. Bundan sonra kafanı karıştıracak bazı yerleri engellemiş oldum. Sen bu esnada ne yapıyorsun? Bu videonun açıklamalar kısmında WhatsApp kanalımız var. Bu WhatsApp kanalımıza katılıyorsun. Orada çok önemli paylaşımlar yapıyorum. Sorular paylaşıyorum. Onlardan mahrum kalmıyorsun. Aynı zamanda tabii ki abone oluyorsun. Çünkü Deniz Hoca'nın az önce de söyledim. Üste basa basa söyledim. Örneklerde de zaten vererek subliminal mesajlar veriyorum. 1 milyon abone ulaşmamız lazım. Bunun için seni de aramızda görmek istiyorum. Yarın görüşürüz. Şimdi kendine iyi bak.